Merhabalar, Gül Sultan Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hazır yufkadan börek yapacağız. Yapım aşamaları oldukça pratik. Daha önce patateslisini de paylaşmıştım sizler için. Onun da linkini açıklama kısmına ekliyorum. Hemen böreğimin sosunu hazırlayarak başlıyorum. 50 gram eritmiş olduğum tereyağını karıştırma kabımın içerisine aldım. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 adet yumurta, 4 yemek kaşığı da yoğurt ekliyorum. Bir pakette kabartma tozunu döktükten sonra sıvı malzemelerimi şöylece bir karıştırıyorum. Karıştırmaya devam ederken bir şişe de maden suyunu ekliyorum. Şimdi sıra geldi peynirlerimize. Ben yarısını kaşar peyniri, yarısını da beyaz peynir olarak tercih ettim. Yarım demet de maydanoz ekliyorum arkadaşlar. Bütün malzemeleri iyice karıştırıyorum. Bu böreğimizin hem iç harcı olacak hem de araları için sosu olacak. Tezgahıma hemen ilk yufkamı seriyorum. Toplamda 5 adet yufka kullanacağım. Hazırlamış olduğum peynirli sosumu her tarafına gelecek şekilde kaşıkla döküyorum. Bu şekilde kaşığın tersiyle sosu her tarafına yayıyorum arkadaşlar. Koyacağınız sosun miktarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Her katına dökeceğimiz için daha fazla dökmemize gerek yok. Sosu iyice yaydıktan sonra hemen üzerine ikinci yufkamı seriyorum. Tekrardan hazırlamış olduğum sosu döküyorum. Bu şekilde 5 kat olana kadar aynı işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. Bu arada sizler de videom hakkında sormak istediğiniz herhangi bir sorunuz ya da öneriniz varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Müsaitlik durumuna göre bütün yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Gördüğünüz gibi son yufkamı da serdim. Hemen kalan bütün sosu da üzerine döküyorum.
Sosumu her tarafına sürdükten sonra uç kısımlarından çok az şöyle iki parmak kalınlığında içeriye doğru katlıyorum. Ve karşıdan uzunlamasına böreğimi rulo şeklinde sarıyorum. Gördüğünüz gibi yapım aşamaları oldukça pratik bir börek arkadaşlar. Bu şekilde sardıktan sonra böreğimi 3 eşit parçaya bölüyorum. Şöyle bir tabağın içerisine alıyorum. Böreklerimin üzerini streçle kapatıyorum. Rahatça kesebilmek adına buzluğa koyuyorum arkadaşlar. Fırsatınız varsa 3-4 saat beklemesinde fayda var. Ben fazla bekletmedim. Bakın şöyle böreğimi birer parmak kalınlığında kesiyorum. Ara katlarını bu şekilde açıyorum. Pişerken zaten bunlar daha da açılacaktır. Pişireceğiniz kadar böreği dilimleyebilirsiniz. Geri kalanını buzluğunuzda istediğiniz kadar üstü kapalı olacak şekilde muhafaza edebilirsiniz. Misafiriniz geldiğinde hemen dilimleyerek tepsinize yerleştirip pişirebilirsiniz. Aylarca kapalı bir şekilde buzlukta kaldığı zaman bozulmayan bir börek tarifi arkadaşlar. Biz ev hanımları ve çalışan arkadaşlarım için böyle pratik tarifler çok değerli oluyor gerçekten. Ani gelen misafirlerde kurtarıcı bir tarif. Hemen diğer böreğimi de çıkardım. Onu da aynı şekilde dilimleyerek tepsime yerleştiriyorum. Evet, böreklerim tepside yerlerini aldı. Hemen üzerine yoğurt ve yumurta sarısını karıştırarak sürüyorum. Dilerseniz sadece yumurta sarısı da sürebilirsiniz ama yoğurt daha yumuşak olmasını sağlıyor. Gerçekten muhteşem görünüyor arkadaşlar. Hemen üzerlerine tabii ki isteğe bağlı olarak çörek otu ya da susam serpiştirebilirsiniz. Ben sadece çörek otu serpiştirmeyi tercih ettim.
Bu arada fırınımı da 150 dereceye ayarladım. Hemen pişmesi için fırına veriyorum. Böreklerim kızarınca fırından çıkarıp ilk sıcağı çıktıktan sonra servis edeceğim. Bakın börekler pişerken bu arada da kabardı da içine koyduğumuz kabartma tozu ve soda sayesinde. Evet, fırından çıkardım arkadaşlar. Gerçekten oldukça pratik, tarif defterlerinde mutlaka olması gereken böreklerden bir tanesi. Görüntü açısından da çok güzel görünüyor gerçekten. Bugün de sizlerle birlikte oldukça pratik ve lezzetli bir börek yaptık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoma like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.